Merhaba arkadaşlar. Akşam seansından herkese merhaba. Şimdi derbi var arkadaşlar. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Saat yedide on beş dakika var. Hemen maçı değerlendirelim. Görenler değerlendirsin arkadaşlar. Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması Fenerbahçe'nin evinde zorlu mücadele arkadaşlar. Bu maça geçmeden önce emeği saygısından videomuzu durdurup beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayan değerli dostlarımızı kanalıma bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ee, Fenerbahçe puan veya puanlar almak isteyecektir arkadaşlar. Çünkü aradaki puan farkı bayağı bir açıldı. Yenerse seksen dokuz olacak. Ee, yani dört puan kalacak aradaki sürecek, kaybetmesini bekleyecek. Şimdi en son iki bin üçte üç bir bir skor çıkarmış. Ben kendi evinde genelde de üç bir skor çıkartan bir takım yani Fenerbahçe. Ben evinde iki gol çok rahat bir şekilde atacağını düşünüyorum. üç gol de gidebilir. Yani ben üç bir beklentim olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'tan gol beklentim e, olabilir ama düşük bir ihtimal görüyorum. Ben burada Fenerbahçe'nin e, direkt kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, yani birden bir, yani ilk yarı bir tercihinde değerlendirebilirsiniz. bir ve dört buçuk alt yapabilirsiniz. İlk yarı bir tercihde bana göre mantıklı. Fenerbahçe ilk yarıdan galip e, bitirecektir. İlk yarıdan e, arkadaşlar galip gelecektir diye düşünüyorum. Sizler bu maçı ilk yarı e, isterseniz Fenerbahçe galibiyeti ilk yarı bir sonucu oynayabilirsiniz ama bir ve dört buçuk alt bence ideal. Bu maça bir ve dört buçuk alt demek istiyorum. Maç boyu da korner barajında bence e, ilk yarı sıfır dört veya beş altı korner barajı var. Gözüken beş altı. Maç boyu da e, dokuz on bir barajı var. Maç boyu sekiz buçuk üst değerlendirin. Riske girip almak isteyenler de bu orandan da değerlendirsin. Bu orandan da alınabilir. Bence bu orandan mantıklı. Yüksek orandan değerlendirin. Kornerler çıkabilir arkadaşlar. Bu maçta güzel bir korner olacağını düşünüyorum. Ve Fenerbahçe galibiyeti e, bir ve dört buçuk altı arkadaşlar. Skor da iki bir arkadaşlar. iki bir beklentim var. iki bir, bir sıfır veya iki bir arkadaşlar. iki bir, iki bir skor genelde çok çıkmış. Değerlendirilebilir. iki bir bir skora ufak bir şeyler değerlendirin arkadaşlar. Ee, bunu sizlere söyleyeyim. Bu maça bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Derbi tahminimiz Fenerbahçe kazanır. dört buçuk arkadaşlar. E, dileyenler de dediğimiz üzere sekiz buçuk dokuz buçuk kornerinde değerlendirsinler arkadaşlar. Bu şekilde günün analizi arkadaşlar. Tek maç olarak oynayabilirsiniz değerli dostlar. Canlıda maçlar devam ediyor. Güzel karşılaşmalar var. Oynanabilir arkadaşlar. Ee, dediğimiz üzere V I P grubumuz tabii ki alım yapacağım arkadaşlar. Bir aylık alım sadece makul ücrete arkadaşlar. Gelmek isteyenler bir aylık bana ulaşsınlar arkadaşlar. Bir aylık alım yapacağım. Bir aylık makul ücrette ee, bir grubuma, Telegram bir grubuma alım yapacağım. iki yüz T L arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde gelmek isteyenler kat ve kat katlayabilir, gelebilirler değerli dostlar diyelim. Ve videomuzu sonlandıralım. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar.